Nasır, derinin travmaya karşı kendini korumuş e, olması çabasıdır aslında. E, nasırı temizlerken biz kalınlaşmış dokuyu temizliyoruz e, ve canlı dokuya zarar vermeden temizleme işlemi yapıyoruz. Nasırı oluşturan sebep aslında e, basış bozukluğudur. Ve basış bozukluğunun tespit edilip gerekli önlemlerin alınmasıyla birlikte nasırın tedavisi gerçekleşir. Bunun için nasırın tedavisi dendiğinde aslında sadece oradaki dokunun yok edilmesinden ziyade e, basış bozukluğu var mı yok mu bunun tespitini yaparak, gerekli malzemelerin temin edilmesini sağlayarak, kişiyi de düzgün şekilde bilgilendirerek bu konuya e, yaklaşmak gerekir. Dolayısıyla nasırın tedavisini aslında iki yönlü de sürdürüyoruz diyebiliriz.
Nasır oluşumunu engellemek için ne yapılabilir?
Ee, yanlış giyilen ayakkabılar, basış bozuklukları dediğim gibi e, nasırın oluşumuna sebep olan etkenlerdir. E, basış bozukluğunu ortadan kaldırmak aslında nasırla karşılaşmayacağımız anlamına gelir. E, ama giyilen yanlış ayakkabıları da giymeyerek, e, gerekli önlemleri alarak, yani geniş kalıplı, bağcıklı, ayağımızı sıkmayan, ayağımızın içinde rahat edebildiği ayakkabıları tercih ederek e, nasırı önlemeye yönelik işlemler yapmış oluruz aslında.